Herkese merhabalar, Şekerli ve Tuzlu Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için katmer tarifi hazırlıyorum. Kat kat tel tel efsane bir haşhaşlı katmer ortaya çıkıyor. Hadi buyurun güzel tarifimizin yapımına geçelim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle tabağımın içerisine bir su bardağı ılık süt alıyorum ve bir su bardağı ılık su, bir buçuk yemek kaşığı şeker ve yarım paket instant maya. Malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra üzerine unumu ilave ediyorum ve bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Kullandığım su bardak ölçüsü iki yüz mililitredir. Öncelikle unumu azar azar ilave ediyorum. Toplamda dört su bardağı un kullandım. O miktar mutlaka sizlerde farklılık gösterecektir. Lütfen kontrollü bir şekilde kullanmaya özen gösterelim. Hamurumu tabağımda toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alarak pürüzsüz bir kıvam alana dek yoğurmaya başlıyorum. Hamurunuzu ne kadar pürüzsüz bir kıvama getirirseniz hem güzel katmerleriniz olacaktır hem de güzel bir şekilde kabarmasını sağlayacaksınız. Hamurun kıvamı lütfen sert olmamalı. Aşırı derecede yumuşacık, hafiften ele yapışan bir hamur elde ettim. Lütfen hamurumuzu sert yapmayalım. Hamurumu toparladıktan sonra mayalanmaya bırakıyorum. Yaklaşık kırk dakikada mayalanıyor. Ilık bir yere bırakırsanız daha hızlı bir sonuç elde edersiniz. kırk dakikanın sonunda güzel bir şekilde hamurumuz mayalandı. Dilerseniz bu aşamada elinizi hafif bir şekilde sıvı yağla yağlayabilirsiniz. Hani elinize yapışmasın. Güzel bir şekilde mayasını alıyorum ve tezgahımın üzerine alarak silindir haline getiriyorum. Ee, bu arada hafif bir şekilde un kullandım. Lütfen fazla un kullanmamaya özen gösterelim. Ve hamurumu altı parçaya kesiyorum. Kestiğim parçalardan beze yapıyorum. Hamurun kıvamı gerçekten o kadar güzel ki ve o kadar güzel bir şekilde yoğrulmuş ki bakın üzerinde hemen kabarcıklar oluşuyor. Hepsini bu şekilde beze yaptıktan sonra tabağımın içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum ve bezelerimi yağlıyorum.
Bezelerimi yağladıktan sonra üzerlerini kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenen hamur her zaman esner ve güzel bir şekilde açılır. Biz de o arada iç harcını hazırlayalım. Yaklaşık dört yemek kaşığı kadar haşhaş kullandım. Üzerine azar azar sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Ee, yaklaşık bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Lütfen kontrollü ekleyelim. Bu şekilde bu kıvamda olması gerekiyor. on dakikanın sonunda bakın hamurlarımız güzel bir şekilde esnedi ve dinlendi. Tezgahımın üzerini hafif bir şekilde yağladım. Ve artık elimle çok kolay bir şekilde açmaya başlıyorum ve katmerimi hazırlıyorum. Gerçekten açma işlemi, yani bir katmeri bir dakikada bile hazırlayabiliyorsunuz. O kadar kolay. Hamurumu bir pasta tabağından daha da büyük açtıktan sonra haşhaşımı ekliyorum. Ekledikten sonra elimden geldikçe açmaya özen gösteriyorum. Ne kadar incecik yaparsanız bir o kadar tel tel ayrılan katmer ortaya çıkacaktır. Gördüğünüz şekilde her iki tarafı da ortada birleştiriyorum ve aynı şekilde haşhaşımdan sürüyorum. Bu arada haşhaş miktarı tamamıyla sizlerin isteğine bağlıdır. Ben çok aşırı derecede haşhaş kullanmadım. Hemen sizler için bir tane daha göstermek istiyorum. Gerçekten yapımı oldukça kolay ve de çok pratik bir şekilde katmer hazırlayabiliyoruz. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğeniyorsanız lütfen beğeni vermeyi unutmayın. Böylece kanalıma destek vermiş olursunuz ve yorumlarınız gerçekten beni çok mutlu ediyor. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Son bezemi hazırlarken maalesef haşhaşım biraz azdı arkadaşlar. O yüzden az kullanmak zorunda kaldım. Aynı işlemleri devam ettirerek bütün katmerlerimi hazırladım. Katmerlerimi bu şekilde hazırladıktan sonra sadece beş dakika dinlendiriyorum ve ilk yaptığım katmerden açmaya başlıyorum. Yani pişirme aşamasına geçiyoruz. Elimle hafif bir şekilde açtıktan sonra bir merdane ya da bir oklava yardımıyla açmaya başlıyorum.
Oklavayı güzel bir şekilde bastırın ki ortaya haşhaş çıkmasın. Bu arada arkadaşlar özellikle şunu belirtmek istiyorum. Pişirmeden önce lütfen katmerlerimizi hepsini bu şekilde açmayalım. Çünkü mayalı bir hamurdur. Kabarır ve güzel bir sonuç elde etmeyiz. Güzel bir şekilde tavamı ısıttım ve bir oklava yardımıyla katmerimi üzerine gördüğünüz şekilde ilave ediyorum. Ve ortadan biraz daha yüksek olacak şekilde katmerlerimi pişirmeye geçiyorum. Lütfen kısık ateş kullanmayın. Aksi takdirde hem kabarmaz hem de katmerleriniz kuru olacaktır. Hepsi bu şekilde balon gibi kabarıyor arkadaşlar ve gerçekten sonuç mükemmel. Sizler de rahat bir şekilde hem kolay hem pratik bir şekilde haşhaşlı katmerlerinizi hazırlayabilirsiniz bu şekilde. Bütün katmerlerimi aynı şekilde pişirdikten sonra gerçekten iştah kabartan efsane katmer tarifimiz artık hazır. Bu arada şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Kullandığım tava oldukça büyüktü. Sizler dilerseniz daha küçük beze hazırlayarak daha küçük katmer elde edebilirsiniz. Sizler için detaylı bir şekilde katmerlerimin içerisini gösteriyorum. Hepsi gerçekten birbirinden güzeldi. Katmerlerimizin içerisinde hiçbir şekilde hamurlaşma yok. Bundan emin olabilirsiniz. Sadece tavayla pişirdik, saç bile kullanmadık ve gerçekten muhteşem bir sonuç ortaya çıktı. Mayalı bir hamur olmasına rağmen arkadaşlar görüyorsunuz tel tel ayrılıyor. Mutlaka şiddetle denemenizi tavsiye ettiğim bir katmer tarifidir. Bugün de güzel tarifimizin sonuna geldik. O değerli vaktinizi ayırdığınız için bana çok teşekkür ediyorum sizlere. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.